Bunu izlemeyecek misin Catak? Are you kidding me? Lucky for you, they put enough preservatives in this stuff to last for centuries. Yüzyıllarca <laughs> kalır diyor bu. GDO olan olay be. Gel kız dilli, gel çikolata da var, gel. Oh, check it out. This is actual honest to god pudding. Seriously? Pudding ya? There's a mattress. There's blankets. lan yatak lan. Sen ne diyorsun <laughs> abi ya? Başkasının yatağı. Hayır abi, uyuyacağız burada. Uyuyacağız burada. It's kind of cozy in here. The van is cozy. This is creepy. Ay kadın da ergen çıktı. <laughs> real meal it would be nice not to sleep in the van for <laughs> a we need to be sure to get it on the we should go and get ahead of it before it's too late the fence is reinforced we'll be fine we found this buradayiz bu gece buradayiz bu gece we deserve a little break from the van yes kids go wild just stay indoors and keep your <laughs> ears open just in case Yalnız hepsini yemeyin. Ayı bu çocuklara. Onu biraz şey yapın. Ay kadın kızdı. Demokrasi bitch. Üç kişi kalalım diyor. Kurva. Mariana ver çocuk eğlensin. Al müzik dinle. Ay yerim lan. Mariana lan. madam? i don't know how i always end up being the mean stepmom and you get to be the cool uncle. they do make cool uncle rules now and then. oh, yeah. then there's a cool uncle, the mole. it's already working. cool uncle javi. why? because you used to hit balls with sticks for money. ah, baseball, i did was I'm cool cuz I used to hit them really far. Also, people who are actually cool don't say cool as much. Grab some gas. We're out of here in a few hours. Hey, uh wait, but you? Lata. You're the cool one, remember? She'd expect it from you. Ay kızsa sen ver diyor. Cool olan sensin ya diyor. İnanılmaz. Senden bekler diyor. İnanılmaz. Olay çıkacak. What the fuck you think you're doing with our gas? Gazımızda ne yapıyorsun? Go on, speak up. Artık o benim gazım. Come on, sence Don't fucking test me, boy. Hadi. You ain't the loner type. I can tell. I know you got people. İnsanların var biliyorum. Geliyorlar. They're out scouting around, but they'll be back soon. i not okay. too happy if they see you pointing a piece at me. Yeah, probably not. Melan. Then again, maybe they're already here. Zaten to make an ambush. Fan out look for the others. Lonnie, you're with me. Diğerleri... Oh, shit. you shit. İçeridekiler adamınız benden. Ellerinizi kaldırıp çıkın. Her vurmamızı istemiyorsanız. <laughs> Önden sen gir de adamlarız dedi bunu diyor. Aa, yavaş aç. Oh Aa. Aa, Başka bir şey yapamıyor muyuz? OK. Çekiler Paris hoş geldin abi. Gitmeden Pridwa hakkında bir şey diyecektim. because dedim. Because abi, because. Başka sebebi yok yani. Sevmiyorum. Valla tenekeleri sıcak. Fazla uzağa gitmiş olamazlar. Real face time. Bu Rus, bu Can't just take what you like. I don't roll over like that. But, geri but, I'll get you more food. Okay, I can replace everything I swear. That's the god least you can do. objection. I I get it, alright? You're starving. Who the fuck is it? At the end of your rope, thought you hit pay dirt. Honest mistake. But I got this sneaky fucking feeling. That you're full of shit. Bana gibi hmm. i ain't gonna let it be like last time some assholes rolled on us. Keep an eye on this dickhead. I want to grab some cuffs. You got it. Okay, let's go, man. Just chill, okay? No need to make this any harder. Oh, but i will give to put you in please. Look, man. This doesn't have to go. What the fuck was that noise? O no, ses. Şurada bir eee pek dolayı öksüren birisi vardı. Fuck you <laughs> bitch! Guys, <laughs> get the fuck in here. <laughs> Çarmalan arkadaşlarını vacit sikerim ha. Kapıya dolur kapıya. <laughs> Yırattın. What the fuck? Niye yere attın silahı? What the fuck? You have to pay for what you done you... here. the fuck? Niye yere attın abi silahı? Abi şu an oyundan çıkmak istiyorum. Damn, hmm. şu an şu family, you? what did you do with my family i didn't need this scheme i didn't need this scheme <polar> fucking asshole just do us both a favor and pretend you're still asleep i wouldn't start talking if i were you you're lucky we do things a certain way i'm already tempted to put a bullet in your brain for what you did to lani back then

WhatsApp amigo. Bu sefer silah aldık abi. Hey. Bu visto. Fuck. Yeah. All right. That's good. Just keep looking forward. Bizim kız. Bizim kız. I'm already having a bad fucking day here. Clem. This is not what it looks like. What it looks like is you shot an unarmed guy in the back. Or is that not what I saw? that is bir adamı sırtından vurdun Okay. Now don't do anything stupid. Because I'll shoot a lot quicker than you did. Oh shit. You're a kid. Çocuksun. Well, wait, did you do that with the tree? Ağacı sen mi devirdin? I was trying to stop the truck. Oha, kamyoneti durdurmaya çalışıyordum sadece. Oh, shit. What the fuck? Niye? What need the truck for? To drive. Sürmek için lazımmış araba. Put your hands up and close your eyes. Üzerini kapat ve ellerini kaldır. Look, I'm the victim here. We're all victims. Oh, so it's okay for you to rob me. This is payment. Seni kurtardığım için ödeme alıyorum seni. What the fuck? Ama benim yeğenim için. Hey, that's for my niece. She loves chocolate more than anything. Onu her şeyden daha çok seviyor. I promised it to her. Ona söz verdim. Please. Lütfen. Please do it back. Please, Keep your eyes closed and count to a hundred before you go. Wait, just my family. Ailem. Aileme dönmem lazım. We Saldırıldık. Nerede olduğumu bilmek istiyorum sadece. 550 550 tane aşağı doğru sürüyorduk falan filan. <laughs> Hala oradalar, Onlara gitmem lazım. Well, kurva. You said you were götürürüm seni. Ama ondan sonra kamyonet benim. Okay. Yeah, absolutely. sıkarız kafana kılım, sıkıntı yok. <laughs> Böyle olmak go. mı? I don't trust. Him. I'm not taking any chances. So it's safer for both of us if you're tied up. Okay. Glad we understand each other. The name's Javier, by the way. I'm Javier, call me Javier. Clementine. Clementine. Oh, it's nice to meet you, Clementine. If you say so. Bayağı amına koyayım. Çözmüş ha. Roket varsa ucuna da taramalı bağlayalım. Yani. İyi tabi oğlum kız. Look, you don't want to talk. Başka bir şey Okay. But how about you give me that gun back so I can at least defend myself? Ama silahım varsa de kendimi korusam. All I know, you turn around and use it on me. Dönüp bana sıkarsın dedi. Come on, this whole silent loner thing you got going on. Just be real with me. Ne bu yalnız kurt ayakları falan filan? Ne demek istediğini anlamadım dedi. Okay. Muertos, Puro muertos. Neden kaza yerine gitmedi o muertolar abi? Sese gidiyorlar falan hani. Muertos. What do you call them? Ne diyorsun onlara? Walkers. Walkers. what do you call the ones that run? Boşanlara ne diyorsun? Oh, fucking walkers, okay? Hepsi yürüyen <o> amına koyayım. <laughs> I'm just I'm not used to being around other people. Yani insanlara takılmak konusunda pek iyi değilim. Not for <laughs> a while anyway. Yani ne zaman bir süredir. Usually. Fark ettim Bence abi. Fark ettim. Yeah. Well it shows. Meaning what? what? Nel bekliyorsun lan? sure use the dust up on those people skills. It's a little biraz. Nasıl seni olur? So, who's at this junkyard? Kim o Junkyardtakiler. Carlos and his wife. Carlos'un super ve karısı. All this surviving this long. Not sure how you did it. Kadaratta kalması çok, çok, bu kadar çok, ilginç. çok, İyiyim. çok İyiyim. ilginç. Nasıl yaptığını anlamadım bile. Thinking everyone to like that. Aa, no, I didn't do it alone. Tek başıma yapmadım. Uh, uh, Kate yardımcı uh, uh, Kate oldu. Kate My uh, Kate. Most of the work actually. Pek çok işi Kate yaptı. Having <laughs> a partner. Partner sahibi olmak güzeldir. How about you? Peki sen? You must have been pretty young when this shit started. Çok çocuk tanır bu iş başladığında. But some people looked out for <laughs> me too. Öyleydim ama bazı insanlar. <laughs> Same thing that happens to everyone. Bana yardımcı oldu. Ne oldu onlara? Herkese olan şey oldu. They are dead, they're dead, muerto. Shit. We can't stay here. There's a town up ahead. We can stay there until the herd passes. Otherwise, we're walker food. No. I Please. We can't make a detour. I need to get to the village. gitmem lazım. I need him to see that. But right now, you have to believe şu anda bana inanman lazım. You mean the way you trust me? Sen merak etme. Don't make me regret this. Oo, beni pişman etme dedi. Come on. Let's go. Amigo, too much bu muerto, muerto. There. N Olur amınıyor. Get to the gate. Get to the chopper onları Onları hepsini temizlemeden kapıyı açamam dedi. Okay brother. If this is what you want brother, Ooo soltuk ateş ediyormuş ha. Niye ona sıkarlar? de buna mı sıkmam lazım? Ben buna sıkacağım abi. Kız niye ateş etmiyor abi? Kız uzaya ateş ediyor abi. Oh boy. Get your ass inside. Come on now. geldi ne oluyor amına koyayım? damn it francine one of these days those doors are gonna close and your ass will be on the other side yeah and when that day comes trip i promise i'll eat you for i You been doing it for a while i'm going to call the walkers pass i'm taking this guy to a junkyard off the highway my family might be trapped there hiding from some very bad dudes well, shit. Sure. I'm truly really sorry, sorry. sorry to hear that. I'm sorry to hear that, quick. We're hoping it's gone just as fast. So, just keep your heads down and steer clear of trouble. You got me? Okay. There's too much going on outside the walls tonight. We'll be cool. Just need a place to ride out the herd, that's all. Alright. I'm gonna hold you to that. And I wouldn't recommend changing your mind, if you wanna hang on to all your teeth, that is. head on in. I got shit to do. Well, welcome to Prescott. Prescott adında bir kasabadayız. Niye bu kadar insancıl insanlar anlamadım ki. It's pretty Eski bir havaalanı üzerinden kurulmuş. On İnsanları pek sevdiğim söylenmez ama diyor. usually I'm in and out as quick as I can manage Get gonna get out there not exactly an option this time though this time so just a pit stop okay we're gone as soon as there's a window I hope that window comes soon in the meantime hey Javi. what's what's up my family I am they're still out there are If you guys made it this long, I'm sure you know you'll know what to do. Kadarın zamanlar hayatta isan. Onlar da bir şekilde hayatta kalmayı biliyordur herhalde. This way. Hadi bakalım buradan gidelim. I gotta see a guy about some bullets. Ah, mermi almış sanırım bunlardan. Çalışmayan mermiler onlardı. Hadi bir bakayım. Olay çıkacak. Clem rajon kesecek abi izle. Jeez, I haven't been in a place like this since. Well, <laughs> Eski barlar gibi diyor. Listen, I gotta take care of something. Hang tight. wait, wait. What should I do? I don't know. Why don't you make some friends? Arkadaş edin ne ya? What the fuck amuk? Oo, oh, poker mi? Chess. Chess. Kardeşim cehenneme mi gitmek istiyorsun? Bırak satrançı. Bırak bırak. Oo oh, şatkana bak. Wonderful loaded. Bol olur tabi oğlum. Excuse me. Pardon. Ah sen yine. <laughs> you got some moves. I'll give you that. Ben ateş etmiyor ne diyor? Hold on a minute. Don't I know you from somewhere? Seni bir yerden bilmiyor muyum? I don't know. Belki <laughs> de. Baseball oyuncusuydu ki oradan biliyor. Gar Garcia. Gar -Gar Garcia. Javier Garcia. What is worth? <laughs>

<laughs> <laughs> adam yap, ben ah, actually, if you're the gambling type, kumar seviyorsan, i What do you think? Should I call? Should I call or fold? Don't get too intimidated. I lose more often than I care to. Call, call, call. Urma sey. Bluffing. He's got bullshit written all over him. Is a fact? I think Call. Moment of truth, flip them. Oh, my, ain't that a pretty sight? Oh, hell, yeah, nice. Oh, calm down, both of you. Thanks for the advice, hun. How's about a drink? Lol on my tab. Bottle oh, up, This smells like turpentine. Turpentine never been believe in That's the weak stuff. Don't turn away from me. I'm talking to you. Oh shit. Hey, what's the point in talking when I already told you a deal is a deal and it's done. Ama sen anlaşmadın. Bitti lan bu iş diyor. This guy ripped me off. Düzüldüm diyor. He gave me a perfectly good batteries and he gave me a box of bullets that won't fire. Ona düzgün pil verdim. O bana ateş etmeyen mermi verdi. Sen kimsin lan? Bodyguard mısın lan? Bu düzürtsem ne olacak? Abi tam Türk gibi oynuyorum ya. No just need to figure out a way to fix this. push it real fast. no. Well, you can't even prove those are the bullets I traded you. Oh, hey, Clem, come on. He knows the bullets don't work. Listen to him. He's not even nervous. I could have died because of his bullets. Look out! Really? Yoksa E'ye mi basacağız Q'dan sonra? Allah Allah. Hey, cool down, huh? crazy. I ben manyakça cool. davranıyordum, ben manyakça <laughs> davranıyordum. Ee, biraz iş rayından <laughs> <reyden> çıktı. <laughs> Malımı ver gideyim diyor ya. No business. Ne biznesi lan? Orospu çocuğu. Kızı düzmüşsün,

There's a herd out there and you're firing off a fucking What the fuck happened here? He attacked hobby, okay? It was self-defense. Enough from you. Did she really have to shoot? Gerçekten ateş etmek zorunda mıydı? <gülüyor> <gülüyor> yes. Look Gözüme bak oğlum, at burada adam ya. Tam silahına elini doğrulttu ki sıktı kız. God damn it. I'm putting Abi atma. Abi nezaret atma abi. Oralar çok soğuk. Abi atma O <laughs> diyor bir daha benim barıma gelip diyor ne ederseniz diyor. Hayırdır diyor ya. Ara punch your fucking lights out. Both of you. But Eli was a... İkinizin de ağzına sıçardım ama Eli tam bir A sınıfı orospu çocuğuydu diyor. O yüzden haklı olabileceğinize inanıyorum diyor. Hey, thanks for having my back at the hangar. Kardeş. That was cool of you. Senin için yapmadım. Senin için yapmadım. Ailem için yaptım. O yüzden sana ihtiyacım var. And I need you, so that's how it had to go down. Yeah, right. Aha! Aklı ol. Çok da götün kalkmasın. Afiyet olsun abi. Oynayın abi. Hello. Selamünaleyküm. Güzel göt. And Eleanor, I'm what passes for a doctor around here. Ah, doctor? You're so overdeserted sometimes. I hate that I'm treating you in a cage, like you're some feral animal. And I'm starting to think this trip guy. kind of a prick. He means well. Abi beni falan da var ha. Now, let's see about that wound. Let's see about that wound. Göster bakayım yaranı. yaranı. Yar, yeah, he got you good. Yumurmuş ha diyor. Oh yeah. Hmm. Bu ne c s a r t t i r p Rabbi. Seni tanımak istiyorum. de bininci. Beni mutlaka Sen bana güzel mi dedin? I was talking about Eli, the Oh, okay, okay, okay. Because I prefer dashing, or debonair, maybe. Yeah, I'll try to keep that in mind. I'm not sure if she killed a man in cold blood. If you don't mind me asking, what did happen exactly? That they were arguing and that she went crazy over nothing? That guy had it coming. Believe me. Karma, justice, you can do whatever you want. Fuck that bastard. Hey, okay. If you say so. The best thing is probably for you two to leave town.

All right. Here's what we're gonna do. I'm driving you that junkyard myself. It's out of my hair, and no one can say I didn't do right by no one. In the meantime, you two can sleep right here and think about what shitheads you were earlier. On my terms and on my timeline. You got me? Şimdi lazım abi. I need to leave now. Now. No, no, now. I need to get back on the road asap. Javier, I'm not negotiating here. Abi yar burada pazarla pazarlama oh, pazarlık yapıyoruz. Aa kız ben de gideceğim diyor. Ee, bir daha tehlikeye sokmam. Bana sen karar veremezsin. Ben yetişkin bir kadınım. Güzel demiştim burnu kötü. Ogo. Hmm, burnu kötü kızlar biraz. Slip past the herd Yes, a Yes, If Your family does need help. I'll be right there to give it. What? Seriously? Because I should call You do that for me. It's just, it's the right thing to do. Ah, right thing to do. I've understood the right thing. I've got to check on some people. i will Be back in an hour. Leo, you sent me 3,000 people. I never would have guessed she had a dinner. Yeah, she's. She's something. Thing is, is and maybe this sounds weird. Trip'e bu karıya güvendiğinden daha çok güveniyorum dedi. Şimdi karar verme vakti. İki seçeneğimiz var. Hey boys, what's up? 3000 kişi yollamış Levo. 6K, 5K falan diyorsunuz da ekranda 3 yazdı valla. 3 yazdı ben bilmem. Hepiniz hoş geldiniz. Bunu kutlamak için şöyle bir osuruk bıraktım size. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoş geldiniz Zavadan gelenler. Şimdi kısa özet geçeyim. Yeni gelenler belki takılmak izlemek istersiniz. Hikayeli bir oyun oynuyoruz. Walking Dead'in 3. sezonu. Yok ya. Bizim baldan tatlı bir baldızımız var abi. Tam abimizden bize kalan, miras kalan iki tane çocuk var. Bizim yollarımız ayrıldı. Ayrıntıya girmeyeceğim. Onlara geri dönmeye çalışıyoruz. Tam dönmeye çalışırken Clementine'la ile karşılaştık. Clementine'la giderken zombilerin ortasına düştüm. Of. Oğ. Öf! Ah, bunu Leş. Kargo öldü sanki midem damına koyayım. Neyse. Gider misin koku? Şöyle, şöyle git ya. Neyse abi ondan sonra zombilerle karşılaştık. Ondan sonra zombilerden kaçalım diye bir tane kasabaya girdik. O kasabada bizim kız birisiyle anlaşma yapmış. Anlaşma olmadı diye adam kafasına sıktı adamın falan. Öyle yani. Ve bizi hapse attılar. Doktor geldi bizi tedavi etmeye. Doktor diyor ki sizi bu gece kaçırırım diyor. Kasabanın reisi de diyor ki ben sizi yarın ellerimle arabamla götüreceğim diyor. Şimdi doktorla kaçmak